Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Didem Özkan. Şu an saat gecenin 4'ü. Muhtemelen siz uyuyorsunuz ama biz çalışmaya devam ediyoruz. Daha önce kaş tasarımını yaptığımız danışanımız geldi. Şu anda Fatmacığım onunla ilgileniyor. Hadi gidip bir bakalım.
Sana kaç kere dedim kendi başına kaşlarına dokunma diye. Ha? Bak! Bak aynaya ne hale gelmişsin. Şu kaşa bak. Emeğimi mahvetmişsin.
<laughs> Fatma, Fatma ne yapıyorsun danışanımıza? <laughs> Bu şakaların öldürecek beni. Ne yapıyorsun?
<laughs> Efendim Didem Hanım. Yok yok, bir sorun yok. Biz hallettik aramızda. Nefes al. Nefes al kuzum, nefes al.
Evet sevgili danışanım. Hadi bize danış bakalım, Fatma sana niye kızdı?
Buradan gittikten sonra kaşlarımı kendim yapmak istedim.
Ama biz sana demedik mi hayatım kendi başına kaşlarına dokunma diye? Düzenli olarak birkaç seans gelmen lazım ki şu pis kaşların çıkmasın.
Dediniz.
O zaman bu halin ne? Ne bu halin? Ha? Tatlı şey. Ne bu halin? Ha? Neyse üzerine çok gitmeyelim. Bir hata yapmış, bir daha yapmayacak değil mi?
Evet.
Yapacak mı?
Yok.
Yok yok, yapmaz yapmaz o. Hadi senin şu pis kaşlarını eski haline getirelim. Gel geç. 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 Allah'ın cezası. Evet, devam ediyoruz. Danışanımın az önce berbat kaşlarını gördünüz ama şimdi yine insana benzedin. Az önce başkaydın ama şu an çok yakışıklı oldun. Bizim klasik sözümüz neydi? Eskiden de yakışıklıydı. Şimdi daha da yakışıklı oldu. Teşekkür ederim. Hadi git. Git.